Ee, herkese merhaba. Ee, ben Ediz. Ee, S kırk dokuz serverındayım. Ee, eski çarım olan, yani elli sekiz level olan karakterimi satmıştım. Ee, uzun zamandır oyun oynamıyordum fakat e, otuz bir Aralık'ta bu server açıldığında tekrar başlama kararı almıştım. Ve başladım. Ee, yaklaşık beş, herhalde altıncı ayımıza gireceğiz. Ee, oynadığım karakter bu. Ee, aslında daha önce video çekecektim ama e, video kaydı yaptığım programla ilgili ufak sıkıntılar vardı. Habire öteliyordum, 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 öteliyordum. Ee, en sonunda artık e, format attım komple ve başka bir program buldum. <laughs> Aslında çok zor şeyler değildi ama işte biraz benim kendi üşengeçliğim. Ee, bir de internet altyapımı değiştirdim. Ee, artık videoları evden yükleyeceğim. Yani normalde ya uzun süre bırakmam gerekiyordu, hani upload çok düşük olduğu için, ya da başka birine videoyu verip hani o yüklüyordu, o şekilde şey yapıyordum. Ee, artık yani şimdi e, evdeki internet de iyi. Ee, tekrar YouTube kanalına video yüklemeye karar verdim. Ee, bu karakteri kasıyorum, onu söyleyeyim. Ee, nasıl derler? Yani otuz sekiz levelde kalacağım. Yani uzun bir süre bu levelde kalmayı düşünüyorum. Ee, alan karakteri kasıyorum yine. Yani kafaya oynamıyorum. seksene kasmadım yani çarı. Ee, zaten yeterince <laughs> serverda seksen level adam çok e, malum. Ee, yani benim oyunla ilgili aslında söyleyeceklerim var. Yani birkaç tane şikayetim var daha doğrusu. Ee, yani karakterim bu. Ee, otuz altı K S G'si var. Bayağı düşük yani. Belki bilmiyorum normal mi değil mi şey bilmiyorum. Ee, bir tek mor V I P aldıydım server'a başlarken. Onu da ben almadım yani. İsmail sağ olsun, bizim, yani benim eski serverımdaki arkadaşım Alpa İsmail yardımcı oldu. Ee, kendisine oradan tekrar teşekkür edeyim. Buradan aracılığıyla. Ee, onun haricinde yani ilk başta zaten otuz beş seti falan aldıydım. Yani karakteri nasıl kastığımı falan anlatayım. Ee, otuz setini tamamlayana kadar önce şeyle oynadım. otuz beş setiyle oynadım. Sonra otuz setine falan döndüm. Ya aslında bunlar hep şey, e, temel şeyler, hani basit şeyler ama e, gene de anlatayım. E, ya para yatırmadım onun haricinde. Öyle yok fashion'mış bilmem neymiş bir şey almadım yani. E, çoğu arıtması da iki yıldız işte mesela. Başka bakayım. üç var.
Bir yıldız, bir yıldız. Bu dört falan gelmiş nasıl olduysa. Ya bu arıtma konusunda bayağı şanssızdım başlarda da şu ara biraz fena değil. Şu geçen ay mesela hiç fena değildi böyle. Bu yeni çıktı. Buna daha basmadım bir şey. Başka? Böyle yani. Çok zaten bir absürt bir fashion'ım falan yok. E, Dediğim gibi yani oyuna para basma taraftarı değilim zaten. Hani hani şöyle bas oyuna para yatıran arkadaşlara saygım sonsuz ama değmiyor bir kere. Yani ben üç yıl o karakteri oynadım. üç buçuk yıl e, eski çarımı oynadım. Yani he satıldı, o ayrı bir konu. Hani parası değdi mi değdi, helal hoş olsun. Belki daha fazla da edebilirdi ama e, ben kendi kafamdaki fiyata sattım ve tanıdık bir arkadaşıma gitti. E, sevgili Alp, e, kendisine de buradan teşekkürlerimi sunayım. Gerçekten e, yani benim açıkçası gönlüm rahat yani sattığım kişi e, kafama yani böyle hiç böyle tereddüt edeceğim bir insan değildi. Sağ olsun o da bana karşı aynı şekildeydi. Ee, o şekilde alışverişimizi yaptık vesaire. Neyse. Ee, yani bu karakterdeyim artık. S kırk dokuz serverındayım. En son herhalde kırk sekizde mi birleştik? Ne oldu? Öyle bir şey oldu. Ee, tabii balığı gene kasıyorum. on beş level oldu. Bu hafta mı ne olduydu sanırım. Yaklaşık. Belki bir buçuk hafta olmuştur. Tam emin değilim orada da. Yani çabuk kasılıyor zaten artık. Her bir balıktan dört tane eksik geliyor vesaire. Labirent parası tutuyorum tabii. Yani ileride level kasar mıyım onu zaman gösterecek. Ee, bakalım yani hani kesin bir şey söylemeyeyim o konuda ama e, oyuna yeni başlayacak arkadaşlar için şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bence başlamayın. Hani net söylüyorum. Hani böyle her yeni server açıldığında lan belki tutunurum tarzı bir şey oluyor ya. Veya ne bileyim ee, atıyorum alan karakteri kasıyorsunuz vesaire veya seksene oyun. Hele ki seksene oynuyorsanız e, şöyle söyleyeyim, başlamayın. Hani şöyle e, yatırdığınız paraya bence değmiyor. Yani hele ki bu oyuna hiç değmiyor. Ha benim evde zamanım bol. Hani bir şey yatırmadım, bir para yatırmadım. Ha oynuyorum. O ayrı bir konu. Hani şimdi diyeceksiniz ki ulan düdük makarnası sen niye oynuyorsun o zaman? Ha ben oynuyorum zevkine. Yani evde boş boş vaktim oluyor. Ne bileyim. Zaten etkinlikleri yapıp çıkıyorum. Yani onun haricinde ekstra bir şey yapmıyorum. Ee, o başka yani diyeceğim şu ki eğer bir karakter yani bu oyunu illa oynamak istiyorsanız karakter satın alın eski serverlardan özellikle. Ee, zaten yani inanın e, yatırdığınız yani yeni bir server açıldığında yatıracağınız paranın kat ve kat altında bir fiyata daha iyi çarlar alabilirsiniz. Yani hem zamandan hem de nakitten e, kazanç sağlamak istiyorsanız. Her tek bir dezavantajı var. Atıyorum şeytan kristali seksen leveldir. Hani şeytan damgası seksen leveldir artık. Kolay kolay aylık etkinlikten bir şey alamıyordur vesaire. O artık e, şeye kalmış.
Ee, kişinin kendisine kalmış. İsterse para yatırır, hani ağaca basar, ne bileyim. Şu bir tane etkinlik geliyor, onda bir şeyler şey yapar falan. O, zaten şimdi o etkinliğe de değineceğim. Ee, şu hani e, şimdi fotoğrafı vardı ama sanırım sildim de, e, her şeyden birer tane isteyip atıyorum iki yüzlük binek veren bir etkinlik var ya, event var ya, geliyor böyle harcama etkinliği falan, her, her altı yüz e, şeyde falan kutu mutu veriyor. İşte ne bileyim müzik notası falan etkinliği veriyor. Ee, o etkinlikle ilgili benim şöyle bir şikayetim var. Ee, para yatırmayan hiçbir oyuncu o etkinlikten faydalanamıyor. Bunu söyleyeyim. Ee, yani o etkinliği getiriyorsunuz. Eskiden bir şeyler alabiliyorduk. Yani şöyle, eskiden bu etkinlik sırf elmas değildi. Hani şu taş birleştirmeden gelip de gelen parçalarla da bir şey alabiliyordunuz. Örneğin fashion setinin kanat hariç her şeyini alabiliyordunuz veya kanat da dahil miydi neydi tam emin değilim orada. Ee, yani en azından oyuncular fashion'ları alabiliyordu. üç parçayı veya dört parçayı alabiliyordu. Şimdi o da yok. Yani komple kaldırdığınız olayı e, para yatırmayan bir oyuncu kolay kolay S G kasamıyor. Ha ben bundan şikayetçi miyim? Yok, değilim. Hani oyunu ben artık eskisi gibi kafaya takmıyorum. Hani böyle şeyinde değilim. Aa ulan şu kadar S G kasmam lazım, şu S G'ye ulaşmam lazım vesaire tarzı bir şeyim yok. Eskiden çok kafaya takardım. Ee, Yani şöyle karakteri habire yüksek bir şeye kasmaya çalışırdım yani. Hani uğraşırdım böyle. Ha eskiden de para yatırıyor muydum? Hayır. Hani böyle e, ne bileyim işte e, orta dirençleri açmak için Hades vesaire haricinde bir şeye yatırmadım. Yani böyle ağaca parayı gömmedim veya başka bir şey yapmadım vesaire her neyse. E, ama diyeceğim şu: e, para yatırmayan bir oyuncu hiçbir şekilde o event'tan faydalanamıyor. Bir tek şeyi alıyor. E, taş birleştirmede verdiği parçayla artık o da ne kadar taş birleştirirseniz. Ee, bir de yani onun da şeyini düşürmüşler sanırım. iki level'da da veriyordu önceden. Şimdi onlar falan iyice şey yapmışlar. İlla dört level birleştireceksin. üç leveli bile kabul etmiyor sanırım. Hatırlamıyorum şu an etkinliği de. Öyle bir şey yani. Oyunu iyice böyle bokunu çıkarmışlar tamamıyla. Ee, yani şöyle, şimdi bir K elmasa da o parçaları düşürüp alabilirsiniz ama ne gerek var? Yani bu oyuna yatırdığınız paranın çeyreğine bile satamıyorsunuz karakteri satmaya kalktığınız zaman. Zaten gruplardaki Facebook gruplarındaki ölücüleri hiç saymıyorum bile. E bir de zaten hırsızına denk gelirseniz ki çok fazla var. Ee, yandınız yani, anladınız mı? Yani e, al başına belayı ondan sonra. Ee, ve rica ediyorum, e, özellikle yani böyle habire kara- karakter alıp satımı yapan arkadaşlar için söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki senden mi örnek e, şey e, ne derler böyle şey al, öğüt alacağız falan diyebilirsiniz ama ben kendi görüşümü söyleyeyim. Ee, lütfen e, alışveriş yaptığınız kişileri iyice araştırın. Yoksa yani e, atıyorum bir olay başınıza geldiği zaman bilişim suçlarına başvursanız bile e, çok net bir sonuç alabileceğiniz söylenemez yani. Hani çok fazla açıkçası böyle dikkatle şey yapmıyorlar, ilgilenmiyorlar. Oyun sonuçta yani. Bir de yani e, oyun yönetimine mail attığınızda veya atıyorum destek talebi attığınız zaman da oyun yönetimi sizin aleyhinizde olabiliyor. Yani şöyle diyor ki mesela ben mi dedim sat karakterini veya gerçek parayla alışveriş yapmayın diye zaten sözleşmesinde mi ne şeyleri var. Hiçbir mesuliyet kabul et, etmiyoruz tarzı gibi. Onun için lütfen alışverişlerinizde dikkatli olun. Şimdi konu nereden nereye geldi? E, açıkçası bayağı bir yerlere atladım böyle, bilmiyorum şu an nerede neredeyiz de. E, genel olarak böyle yani oyuna devam ediyorum ama hani öyle çok aşırı böyle aa ulan S G kasayım kafasında değilim yani. Hani kasılırsa kasılır, hani kasılmazsa şeyinde değilim. Ee, onun haricinde başka bir şey yok gibi ya. Yani benim tek oyundan şikayetim her şey tamamıyla elmasa dönmüş. Hani T L yani parayla bir şeyler yapılabilme modunda. Ee, bu, bu açıkçası yeni oyuncuları kaçırıyor. Yani zaten bizim bu serverımız da açıldığında bayağı kalabalıktı ama sonra gene e, diğer serverların kaderi gibi boşaldı tabii ki doğal olarak. E, zaten her ay yeni bir tane server açılıyor. Herkes bir umut oraya gidiyor. Hani bir şeyler olur, bir şey yaparım tarzı ama tabii hüsran, o ayrı bir konu. E, oyuna her yeni server açıldığında giren oyuncular aynı zaten. Hani atıyorum X bir serverda tutunamayan oyuncu gidiyor yeni açılan server'a gidiyor. Orayı bırakıyor, haydi diğer ay açılacak server'ı bekliyor. Oraya gidiyor, haydi diğer tarafa gidiyor. Öyle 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 gidiyor yani. Oyunu hep belirli isimler oynuyor. Yani çoğu nick'i birkaç serverda birden gördüğüm oldu. Ee, para yatıran oyuncular aynı oyuncular. Ama nasıl oluyorsa yani milletin nasıl böyle cebine dokunmuyorsa ee, bir şekilde yani adam her yeni serverda para yatırıp her yeni serverda bırakabiliyor örneğin. E, bu gibi şeyler oluyor. Ee, ha belki karakter, diğer karakterini de satıyordur ha bilmiyorum ama kesinlikle zararına satıyor, o ayrı bir konu. Onun haricinde bir de yani şu kaçak elması bir türlü oyun engelleyemiyor veya engellemiyor. Artık bilmiyorum neresi doğru.
Ee, bence yani yani şöyle söyleyeyim, bir, bir kimseyi suçlama taraftarı değilim ama bence Türkiye tarafındaki yöneticiler e, oyunun asıl sahiplerine böyle bir şey olduğunu söylemiyor. Yani artık orada nasıl bir alışveriş dönüyor bilmiyorum ama birkaç şey duydum yani, hani daha doğrusu böyle nasıl alındığını, nasıl bu kadar ucuza elmas satıldığını vesaireyi duydum. Ee, ama yani orada tam bir eminliğim yok çünkü hiç bulaşmadım bu işlere, yani nasıl olur bilmiyorum. Hani kim ne yapar, nasıl öder, nasıl alır vesaire bilmiyorum. Ama şu kaçak elması bir türlü engelleyemiyorlar ilginç bir şekilde. Ee, bunların satıcıları belli, kimin aracı olduğu belli. Ee, hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. Benim kafama takılan konu bu. Ee, yani keşke o müdahale edilebilse. Çünkü zaten server'a başladığınız zaman e, kimin ne olduğu az buçuk belli oluyor. Hani o ağacı patlatan adamın nasıl bir patlatma <laughs> yani nasıl bir şey yaptığını az buçuk kestirebiliyorsunuz. En azından şüpheye düşebiliyorsunuz. Ee, herkese tabii bunu söylemiyorum. Yani birini itham etmek için söylemiyorum. Hani bu tamamıyla benim e, şeyim. Şu anki ekonomik şartlar malum. Ee, şu şartlarda bu kadar elmas harcayan adamda ben bir sıkıntı ararım yani. İnsan holding sahibi veya süper zengin olsa bile bence bu oyuna değer mi diye düşünmesi lazım. Bilmiyorum, belki para bile vermiyorlar yani elmasa, bir şey de diyemeyeceğim. Belki beleşe geliyor ha, yani bilmiyorum. Onun haricinde söyleyecek başka bir şeyim yok. Ee, izleyen eğer şu saate <laughs> kadar, yani şu dakikaya kadar benim anlattıklarımı dinlediyseniz teşekkür ederim. Ee, video çekmeye devam edeceğim. Bu karakterle ilgili gelişimini vesaire. Şu an için level kasmayı düşünmüyorum ama ileride belki atıyorum kırk level'a veya elli level'e tekrar kasabilirim. Ee, İsmail'e te- tekrar teşekkür ederim bu arada, Alpay'a. Ee, zaten çoğu zaman sık sık konuşuyoruz yani. Fikir alışverişi vesaire yapıyoruz veya ne bileyim diğer şeyler hakkında konuşuyoruz. Ee, Facebook gruplarının neredeyse hepsinden çıktım zaten. Hani çok fazla zaten şey yapmadığım için, oyunu böyle aşırı şeyle oynamadığım için takip etmiyorum. Ee, onun haricinde zaten birkaç tane grubu da böyle kişisel sayfasıymış gibi kullanan arkadaşlar var. Ee, orası sizin kişisel sayfanız değil. Kişisel profil sayfanız değil. Salak saçma sözleri yazmayın. Ee, benim diyeceklerimi anlayan anlamıştır umarım. Ee, şu saate kadar dediğim gibi izleyen varsa teşekkür ederim. Bu karakteri dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Daha video çekmeye devam edeceğim. Ne yaptık, ne ettik tarzında.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın. Nerede? Kapatayım.